Akdeniz dalgalarının yarattığı şaheserler dünyada benzersizdir. Doğal havuzlar Antalya'nın şirin ve bir o kadar doğal ilçesi Gazipaşa, Toros Dağları'nın karstik yapısı sayesinde dünyada eşi benzeri az rastlanır doğa harikalarına ev sahipliği yapıyor. Gazipaşa'nın Koru Mahallesi'nde bulunan Koru Plajı'ndaki doğal havuzlar, doğanın kendi içerisinde uzunca yıllar süregelen mücadelesinin eseridir. Deniz ile kıyı arasında bir set gibi duran kayalar, çok uzun bir süreç içerisinde dalgalar tarafından oyularak birer havuza dönüştürülmüş. Sahilin en doğu ucunda kıyının hemen önünde bulunan kayalıklar, deniz seviyesinden santimetrelerle ifade edilebilecek bir yüksekliğe sahip. Kıyıya vuran her dalga bu noktada doğal havuzların içerisini suyla dolduruyor. Aynı su daha sonra kayaların arasından yeniden denize karışıyor. Gazipaşa'nın Koru Mahallesi'nde bulunan bu plajda deniz, kendi kendini filtre eden tek deniz olma özelliğine sahiptir. Plajın üç doğal havuzu bulunmaktadır. Bunlardan ikisi doğal havuz özelliğine sahip olup, yeni yüzme öğrenenler için idealdir. Kumsalın uzunluğu yaklaşık iki buçuk kilometredir. Koru Plajı doğal havuzları, kudretli Doğa Ana'nın yarattığı en büyük şaheserlerin şahikasıdır. Yaz aylarında mistik bir ortamda denize girmek isteyen Gazipaşa halkının yanı sıra yerli ve yabancı misafirlerin de vazgeçilmezidir. Deniz suyu ile dolan bu oyuklar doğal bir havuzu andırdığı gibi aynı zamanda suyun arıtılmasını da sağlıyor. Doğal havuzlar sıcak yaz günlerinde farklı bir ortamda denize girmek, Akdeniz'in mavi sularında serinlemek ve doğal jacuzzi etkisini yaşamak isteyenler için en doğru adres. Bu bölgede gün batımını ve gözlük aracılığıyla deniz dibini izlemek ise bambaşka bir keyiftir.
Dünyada eşi benzeri olmayan doğal havuzlardan oluşan Koru Denizi kayaları denizi kendi kendine temizliyor. Kıyı taşlarının bir özelliği de deniz içindeyken işlenebilir özellikte olup dışarı çıkarıldığında sertleşiyor ve işlemesi zorlanıyor. Bu nedenle yıllarca bu taşlar kesilerek su değirmen taşı olarak kullanılmış. Aynı ince gözenekli taşlar arasında lezzet kazanan mısır, buğday öğütülmüş. Taşların serin tutma ve dekoratif güzellik verme özelliğini de keşfedenler, inşa ettikleri evlerin duvarlarında yine Koru Denizi taşlarını kullanmışlar. Yıllarca gerek değirmen taşı, gerekse evler için taş kesen Lüle Abdurrahman isimli kişinin ismine izafen Koru Denizi'ne halk arasında Lüle Denizi de deniyor. Günümüzde bölge sit alanı olarak korunuyor. Burada gün batımı izleniyor, fotoğraf çekiliyor, denize giriliyor. Burada herkes doğanın eşsizce insanı tazeleyen, yenileyen büyüsüyle ve yeni dostlukların tadıyla dinleniyor ve eğleniyor. Benzersiz Koru deniz kıyısında serinleyip yazın tadını çıkarabilirsiniz. Gazipaşa ilçesinin Koru plajının doğu kesiminde yer alan doğal havuzlar kayalıkları halk arasında yalı taşı olarak da adlandırılır. Hafta içi daha sakin olan doğal havuzlar, hafta sonları yöre halkı ve ziyaretçiler tarafından piknik ve plaj olarak kullanılmaktadır. Gazipaşa Antalya Mersin Karayolu üstü heykelli göbekten yaklaşık altı kilometre uzaklıktadır. Uğur Mumcu Caddesi'nden sahile inerken sol tarafa Selinus tabelasından Fidanlık Caddesi'ne sapmak ve dümdüz devam etmek gerekiyor. Yolun sonunda sağa sahile döndüğünüz zaman doğal havuzlarla karşılaşırsınız.
Koru plajı, karetta karetta türü deniz kaplumbağalarının yumurtalarını bıraktığı Akdeniz sahilindeki on yedi merkezden birisidir. Bu plajın kendi kendini filtre eden tek deniz olma özelliği nedeniyle son derece temizdir. Bu plaja yüzmeye giderken beraber yüzeceğiniz balıklar ve diğer deniz canlıları ile doğal sualtı güzelliklerini izlemek için deniz gözlüğünüzü unutmayınız. Bacaklarınızda, vücudunuzda yara bere veya çizik varsa küçük balıkların saldırısına uğrarsınız. Muhteşem ısırıkları pirana balıkları gibi olmasa da yine de can acıtmaya yetiyor. Gazipaşa'nın muhteşem köşeleri arasındaki Koru Sahili Doğal Havuzlar Koyu'nda ilginç oluşumlu kayalar ve birbirinden güzel havuzlarda vakit geçirmek tatilinizin en unutulmaz anlarını yaşatacak sizlere. Bu koyun tadını en iyi Mayıs, Haziran ve Eylül aylarında çıkarırsınız. Özellikle sabah saatlerinde berraklığıyla göz doldurur. Kendinizi bir akvaryumda hissedersiniz. Karetta karettaların yumurtlama alanı Koru Sahili koy sahası havuzları çok sığ görünse de yüzdükçe derinliği hızlı bir şekilde artar. Yüzme bilmeyenler buna çok dikkat etmelidir. Gazipaşa'daki Koru Sahili Doğal Havuzlar Koyu kesinlikle keşfetmeniz gereken bir noktadır. Koru Doğal Havuzları, doğanın oluşturduğu insan elinin de biraz şekillendirdiği ilgi çekici bir yerdir. Yörede yalı taşı denilen ilginç kayalar, akarsuların getirdiği doğal çimento maddesi ile taşın birleşip donmasıyla oluşuyor. Tabakalar halinde semt kayalar biçimindeki bu taşlar yakın zamana kadar kahve çekilen küçük el değirmenlerinden buğday öğütülen büyük değirmenlere kadar değirmen taşı yapımında kullanılıyordu. Yapıların da köşe bağlantılarına konuluyordu.
Kent içindeki eski mahallelerdeki gezi sırasında eski evlerde bu taşı görebiliyoruz. Aynı zamanda doğal arıtma tesisi işlevi de gören çukurluklarda deniz suyu birikiyor, dalga olmadığı zamanlarda denizle bağı geçici olarak kopan küçük havuzcukların suyu da iyice ısınıyor ve çocuklar için eğlenceli oyun havuzuna dönüşüyor. Denizin bu kayalıklara ve havuzlara dalga ile gelip dönen suyunun da yabancı maddelerden temizlenmesini sağlıyor. Gazipaşa sahillerinde denizin temizliğine ayrıca bir katkıda bulunmuş oluyor. Kayaların üzerinde gezinmek ve bu ilgi çekici doğa oluşumunu yakından görmek için ayakkabıları çıkarıp paçaları sıvamak yetiyor. Kayalar arasındaki sığlık sularda küçük balıklar da oluyor. Çocuklar için bir küçük olta ile eğlenme olanağı da var. Koru sahili her yıl binlerce ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. Deniz dalgalarıyla dolan ve sürekli olarak sirkülasyon yapan havuzlara gelen ziyaretçiler, Akdeniz'in turkuaz sularına kendilerini bırakıyor. Doğal atlama noktalarının bulunduğu bölgede çocukların da rahatlıkla yüzebileceği alanlar bulunuyor. Serinlemek ve fotoğraf çektirmek isteyenlerin yoğun ilgi gösterdiği doğal havuzlar, kış aylarında da ayrı bir güzelliğe bürünüyor. Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde ziyaretçiler, Koru plajındaki doğal jacuzilerde masaj keyfi yaşayıp serinliyor. Yerli ve yabancı konukların gözdesi olan Koru plajındaki üç büyük ve onlarca küçük doğal havuz, hem serinleme hem de köpük banyosu ve masaj olanağı sağlıyor.
Koru Plajı doğal havuzlarına ait bu görüntülerde üç kilometre uzaklıkta Selinus Antik Kalesi'nden çekilmiştir. Doğal havuzlar Koru Plajı'nın en doğu ucunda yer almaktadır. Selinus eteklerindeki bölüm ise hala oluşmaya devam etmektedir. Geçmişteki oluşumlar ise insanlar tarafından ev yapımlarında kullanılarak tahrip edilmiştir.